Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere yeni çıkan ikinci kitabımı kısaca tanıtmak istiyorum. Bu elimde gördüğünüz kitap Altaylar'da oluşan, son buzul çağından sonra Altaylar'da oluşan kültürün Türkistan'a, daha sonra Türkiye'ye ve dünyaya yayılımını kısaca anlatıyor. Son 100 yıl içerisinde yapılan kazı ve arazi buluntularından hareketle elde edilmiş bütün bilgileri resimli, yazılı olarak sizlere sunmak istedim. Son buzul çağı sonrası ilk yerleşim Altay bölgesi, Güney Sibirya'da Altay bölgesinde, Baykal Gölü çevresinde ve Ural Dağları'nda Şölgentaş mağarasında ki bulunan mağara resimleri, mağara resim yazıları, daha sonraları işte Ayıtaşı mağarasındaki bulunan resimler ve yanlarındaki yazılar, damgaları ve kaya üzerine işlenmiş binlerce, sayısız binlerce resimden oluşan bir kültür izi var. Bu kültür izlerini işte Altaylar'da, Ural Dağları'nda, Türkistan'da ve Türkiye'de takip etmeye çalışıyoruz. Şu anda araştırmacıların yapmış olduğu kazı bilgileri ve genetik bilgilerin ışığında çok yenilikler ortaya çıktı. Dolayısıyla da bunu daha kısaca sizlerle paylaşmak istedim. Nedeni de şudur. Bu bilgiler yeni bilgiler olduğu için ve bize de çok fazla eskileri dahi öğretilmediği için bu yeni bilgilerin yeni insanlarımızla, genç insanlarımızla ve tüm insanlarımızla paylaşılması gerektiğini düşüncemden hareketle bir seri halinde oluşturduğum 10 adetlik seri halinde oluşturduğum kitaplardan ikincisi budur. Bu kitapta sizlere Altaylar Erken Türk Tarihi ve Sanatını Tanıyalım adıyla yayınladığım bu kitap sizlere umarım yeni bilgiler aktarır. Bu öyle bir kitap ki çok kalın değil, ince bir kitap ama buluntulardan resimleriyle, hatta fotoğrafları, resimleri ve insanların bugüne bıraktıkları izleri daha iyi takip edebilmemiz için ele geçirdiğimiz bütün belgelerin mümkün olduğunca kısa ve öz şekilde sizlere bu kitabımda anlatmak istedim. Bu bir başucu kitabıdır. Bu başucunda her zaman çantasında taşınabilir, başucunda her dakika okunabilir, her gün okunabilir. Zaman zaman bilgi olarak başvurulabilir bir kitaptır. Başvuru kitabıdır. Edinmenizi ve Bu kitaptan bütün Türk insanının, bütün insanlığın faydalanmasını, sağlanmasını hepinizden özellikle rica ederim. Bu bilgiler gerçek bilgiler ve insanların bilmesi gereken bilgilerdir. Teşekkürlerimle iyi günler dilerim. Hoşça kalın.